15 Aralık 2021 Çarşamba gününe girmemize sayılı dakikalar kaldı. Güne dair gelişmelerle sizlerle olalım istedim gecenin bu saatinde. Biraz daha toparlanıp güne dair gelişmeleri derlediğim kadarıyla sizlere aktarmak istiyorum. Öncelikli olarak bugün Karasu Devlet Hastanesi Başhekimi Celalettin Akyol kalp krizi geçirmişti. Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Sakarya Merkez Araştırma Hastanesi'nde anjiyo olan Sayın Akyol şu anda yoğun bakım ünitesinde müşahede altında tutuluyor. Sağlık durumunun iyiye gittiği yönünde bilgiler edindiğimiz bilgiler arasında. Yine bize ulusal basından da yansıyan bilgilerle benzine beklenenin çok çok üstünde bir zam gelme durumuyla ilgili bir haber paylaşmıştık. Bu konuda ulusal basında da çıkmış olmasını söylemiş olalım. O nedenle ulusal basında çıktığı için sizlerle paylaşım yaptık. Bunun dışında bugün Melek kızımız defnedildi. Melek Berberoğlu 19 yaşında Bilecik'te yurtta fenalaşarak kaldırıldığı hastanede ilk ön otopside kalp krizi olarak bize yansıyan bilgileri sizlere aktardık. Bugün Paralı Mahallesi'nde gözyaşlarıyla uğurlandı. Allah rahmet eylesin Berberoğlu ailesine, Mithat Kandil kardeşimizin Kandil ailesinin tümüne sabırlıklar diliyoruz, sevenlerine. Evet, sizlerle güne dair gelişmeleri derliyoruz ve evet, değerli kardeşimiz kalp krizleri BioNTech ikinci dozundan sonra çoğaldı. Bununla ilgili herhangi bir araştırma yapılıyor mu? Sağlık Bakanlığı'nın değerlendirmesine yansıyan bir durum yok. Ama bu sosyal medyada işlenen bir konu şu anda.
Ben de bu konuya dikkat çektim ve çekmeye de devam ediyorum. Kalp krizi hangi etkilerle gelir? Neler yapılması gerekilir? Bu konuda halkımızı biraz daha bilinçlendirmek gerekiyor. 112'yi aramakta geç mi kalıyoruz? Ya da bu durumları yaşama olasılığımıza karşı tedbirlerimizi ne kadar alıyoruz? Ne yapmamız gerektiğini ne kadar biliyoruz? Bunları konuşmamız da gerekiyor. Bugün Karasu Devlet Hastanesi Başhekiminin Karasu Hastanede kalp krizi geçiriyor olması belki hayatının kurtulmuş olmasına neden oldu. O da konunun farklı bir boyutu. Hastaneye yetişmek önemli. Şüphe duyduğunuz durumlarda ilk olarak 112. Ay bismillah. Gel kedim gel. Gel gel. Pis pis gel. Oy bismillah gel. Kedi kedi. Bu misafir olduğumuz yerde buraya ait bir kedi var. İyi akşamlar, hoş geldiniz. Evet, konumuz kalp krizi olmuş oldu. Konumuz ani ölümler oldu. Konumuz yeni varyantlı virüsün 6 kat daha, hemen ölçümler ne derece hemen yapılmışsa 6 kat daha hızlı yayılım gösteren bir virüs olduğu ile ilgili haberleri okumaktayız. Ödümüzü kopardın. Vallahi benim de ödüm koptu burada, hani birdenbire koltuğun arasından çıkınca masanın altından. Aynı duyguları yaşadık vallahi, yapacak bir şey yok. Her an gelir de bir daha irkilirim diye de ara ara bakıyorum. Evet değerli takipçilerimiz, şu anda ben Selçuk Öner, Sakarya Yeni Yerel Haber ortağımız. Selçuk kardeşimiz 6 ay öncesinde doner bağışı yapmıştı. Kök hücre bağışı ve bir hastaya uyum sağlandı. Bunun için 4 gündür buradayız. Bugün bir mahkemem nedeniyle Karasu'ya geldim ve döndüm. Bu gece de beraberiz. Yarın ilik nakli gerçekleştirilecek Allah'ın izniyle. Bu süreci beraber takip ettik. Bugüne kadar, yani şunu söyleyebilirim, 2009 yılından bugüne kadar hep verici bekleyen hastaların yanında olarak mücadele ettim. Lösemiyle ya da kanser hastalarımızla, çocuklarımızla. Şimdi bir verici olan kişiyle beraber süreci yaşıyoruz. Güzel, anlamlı, biraz zor verici için geçen bir süreç. Çünkü olayı şöyle anlatabilirim. İlk olarak eğer ilik bağışçısıysanız, iliğiniz birine tuttuysa size haber geliyor. En yakın kuruma özel olarak kök hücre Ekipleri tarafından getiriliyorsunuz. Check-up'ınız yapılıyor. Verebilecek durumda mısınız? Hastalığınız var mı? Yok mu? Çok detaylı bir check-up yapılıyor. Kendiniz de bilmediğiniz şeyleri de öğreniyorsunuz. Daha sonrasında sizi 5 gün öncesinden misafir ediyorlar. Tıpkı bize ettikleri gibi. Ve her sabah her akşam belli dozda aşı yapıp ilikteki, kemikteki iliğin çıkıp kana karışmasını sağlıyorlar ve o da kanla beraber iliğin çoğalmasını sağlıyor. Bu netice 4 gün sürdü, sabah akşam olmak üzere. İliğin kanda geziyor olması kemiklere basınç yapıyor. Tüm kemiklerde bölge bölge arada ağrılar oluyor. Bu süreçte vericinin verilen parol adındaki ilacı en baştan kullanmaya başlamasını tavsiye ederim. Bu süreci gözlemlediğim kadarıyla söylüyorum. Biz verici olarak bir hayat veren Selçuk Öner'le beraber buradayım. Bir de karşıda bilmediğimiz, tanımadığımız, sadece bayan olduğunu bildiğimiz bir aile, bir hasta var. Yarın ilik alınıp hastaya nakil edilecek. Onun duygularını Tolga Eray'da, Allah rahmet eylesin, yine Ferizi'den bir çocuğumuz da, yine Karasu'dan Mehmet Derin'in çocuğunda, Kuzuluk mahallemizden. Hep doner beklerken, ilik bağışçısı beklerken kaybettiğimiz ailelerimizin çocukları, evlatlarıydı. O nedenle doner vericisi, ilik vericisi, bağışçısı olmamızda fayda var. Bu süreçten sonrasında biz veri alıcıyı, yani hastayı tanımıyoruz. 6 ay, 120 gün sonra bize uyum sağlanıp tam olarak sağlanmadığı, hastanın durumuyla ilgili bilgi verilip 2 yıl sonra da hastayla bir araya gelme programı hazırlanacakmış. Bu süreç zarfından sonrasında vericinin yaşayacak olduklarını da şöyle söyleyebilirim size. 6 ay sonrasında tamamen sağlıklı bir şekilde yeniden ilik verici konumuna gelebilecek şekilde geçen bir dönem olacak. Hemen şunu da ekleyeyim. Haftaya yeniden Selçuk Öner verici buraya çağrılıp Gebze Anadolu Hastanesi'nde check-up'a girecek. Yani devletimiz, Sağlık Bakanlığımız, kök hücre teşkilatımız bu konuyu baştan sona çok güzel bir şekilde götürmekte. Hayat kurtarmak hepimizin yapabileceği bir şeymiş. Bunu yaşıyor olmak, hele hele verici tarafından yaşıyor olmak çok çok güzel bir şey. Arkadaşımla beraber burada, dostumla, ortağımla beraber burada bir hayata can olmanın heyecanını yaşıyorum. Ve Yorumlarınız vardı sanırım. Cihan abi oylar sana. Teşekkür ederim. Bu sürekli esnaf odası, esnaf odası diye konuşmak istemiyorum şu anda. Şu anda çünkü sürecimiz, inanın unuttuğum çok şey var aslında. Yani bir sosyal medya habercisi olmamış olsam inanın telefona bakacak kadar bile bir durumum yok yani. Çünkü öyle bir odaklanmışız bir hayat kurtarma mücadelesinin içinde olmaya. En az Covid aşısı Batman Sağlık Bakanlığı'nın verilerine güvenmiyorum demiş arkadaşımız. Evet değerli takipçilerimiz, 15 Aralık 2021, 15 gün sonra yeni bir yıla girmiş olacağız. Bir yıl içinde neler geldi, neler geçti. Virüs hayatımızda nelerin dengesini bozdu? Bizlere neler kazandırdı? Neler kazandırdığını düşünüyorduk ama neler kaybettiğimizi hiç düşünmedik. Geçen bu 2 yıl zarfında iflas eden, batan onlarca, yüzlerce şirket, esnaf, özellikle küçük esnaflarımız, ilin, ilçenin, mahallenin bel kemiği esnaflarımız, marketler ve kapitalist sistem karşısında, internet alışverişçiliği karşısında eriyip gittiğimiz bir durumla karşı karşıya kaldık. Aslında konuşacak çok şeyimiz var. Dünya bir kabuk değişimi yaşıyor. Yani belki liderler değişimi yaşanacak. Artık insanların savaşı kimyasal diyoruz ama robot sistemiyle işte bizim başarılı bir şekilde Türk Silahlı Kuvvetlerimizin üretmiş olduğu İHA'lar, SİHA'larla, robotlarla ilerleyen dönemde insansız tanklarla, araçlarla şu anki atmosferi söylüyorum. İleriki dönemde neler olacak? İşte kabuk değiştirme böyle olacak. Paranın değerinin bitecek olması, işte şu anda birileri zarar ediyor, birileri alıyor ama para ortadan kalkıp da internet parasıyla olayın olacak olacağı konular. Bugün cinnet geçirip kendisini kesen, biçen, öldüren, öldürmeye kalkan kişilere de seslenmek istiyorum aslında. Gidip geldiğimiz bu hastanede şu an 100'e yakın ilik bekleyen hasta var ve her oraya girip çıktığımda acaba bir tetkik yaptırsam bende de bir yerimde kanser çıkar mı diye düşünmeden dışarı çıkamıyorsun. Çünkü o atmosfer öyle bir şey ki Sonra da çıkıyorsun, bugün Karasu Devlet Hastanesi'nde bir vatandaşımız cinnet geçirip bileklerini kesmiş. Sonra hastaneye getiriliyor. Sonra hani bunu üzülerek söylüyorum. Orada da makası alıp öldüreceğim kendimi diyor. Emniyet geliyor vesaire vesaire. Ya gel o insanı koyacağım buraya hastanenin içine. Diyeceksin ki bir hafta burada duracaksın diyeceksin. Sadece koridorda git gel. Sağlığımız için şükretmemiz gerekiyor. Kıssadan hisse bu. Devletimize, milletimize zeval gelmemesi için herkesin ne iş yapıyorsa en güzel şekilde, vicdani, ahlaki şekilde yapması gerekiyor. Bu Cumhurbaşkanından fotoğrafçısına kadar diyebilirim yani. Kim ne iş yapıyorsa en güzelini yapacak. Kim bilir ne derdi var be abi. Ya bir kere insanın kendine zarar vermesi sadece İslam dinimizde değil, bütün dinlerde, hatta dinler öncesi şamanlık inancı ya da kavramında bile insanın kendine zarar vermesi diye bir durum yok. Kendine zarar vermesi durumu olmadığı gibi karşısındaki bir başka kişiye de zarar verme olasılığı yok. Burada bir kere anlaşalım. Yani benim derdim var ben çatıya çıkayım. Benim derdim var ben bileklerimi keseyim. Benim derdim var. Yani olmaz. Yani bu toplumsal bir bozukluksa bu konuda da toplumsal bir eğitim alınmalıdır. O da konunun diğer bir tarafı. Evet, sizin fikir görüşleriniz varsa alabilirim. Karasu'daki son dakika gelişmeleriyle ilgili size aktaracak olduğum tekrar Karasu Devlet Hastanesi Başhekimimiz Sayın Doktor Celalettin Akyol'a geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Geçirmiş olduğu kalp krizi sonucunda şu an anjiyo olduktan sonra kontrol amaçlı yoğun bakımda tutulduğu bilgisini edinmiş bulunmaktayız. Halkın psikolojisinden söz edelim. Her sabah uyandığımızda cebimizdeki paramız %15'i eriyor. Evet. Formülü söyledim az önce. Herkes işini güzel yapacak. Severek yapacak. Vatan millete katkı sağlamak için yapacak. Daha çok üreteceğiz. Daha güzel iş çıkartacağız. Bakın bu şu anki pahalılık ihraç fazlalığını arttırdıkları için Avrupa bizden iç pazarda ve dolarda dengeler bozulur durumda oldu. Bunları da değerlendirmeye almak gerekiyor. Bazı oyunları bilmek gerekiyor, anlayabilmek gerekiyor.
Seçime hazırlanan bir kişiyim. Bildiğiniz gibi esnaf odası seçimlerine ve siyasette takip ediyorum. Ettiğim bu siyaset ortamında meclisteki kavgaların, siyasi liderlerin birbirlerine olan üsluplarının, tavırlarının insanlara örnek olduğunu, insanlar oradaki adrenalinle kendi dünyalarında da adrenal yaşamaya başlıyorlar. Herkesin örnek çerçeve içerisinde olması gerektiğini söylüyorum. Öncelikle siyasetçilerimizden. A, B, C demeden yani. Selam Cihan abi. İyi ki varsın vallahi. Karasu'dan tüm haberleri en dobra haberleri veriyorsun. Teşekkür ediyorum ben de size. Cebindeki eriyor. Altındaki arabalar her gün değer kazanıyor ama. Abi her yer torpil olmuş. Artık herkes birbirinin vasıtasıyla gidiyor. Karasu halk pazarı torbacı dolu ya insan geçmeye korkuyorlar. Savcılığa suç duyurusunda bulunan 155'i arayıp polisi herkesi çağırsın, ihbar etsin. Pazarcılar Dernek Başkanı oraya kamera taktırsın. Ne bileyim yani orada her hafta bir para döngüsü olan yerin koşullarını iyileştirmek gerekiyor diye düşünüyorum. Yani bunları konuşuyoruz. Buradan formüller ortada açık. Bir kere karanlık olan yer gizemli yerdir. Her şey olur. Yani Avrupa'da bir kitapta bir okuduğum yerden yakaladığım bir şey vardı. Avrupa'da bir yerde hırsızlık olayı çokmuş. Belediye başkanı bütün caddeleri bir vakit sonra aydınlatmış büyük bir masraf yapıp bir tane bile hırsızlık olmamış. Yani polis gelmiyor diyor. O zaman savcılığa suç duyurusunda bulunun. Yani Karasu Adliyesi'ne gidip bir satır verirsiniz. Konunun savcılık tarafından ele alınmasını talep edersiniz. Hani ben sadece prosedürü söylüyorum. Öyle bir iddianız varsa polis gelmiyor. O zaman konuyu bu şekilde değerlendirmeye alma hakkına sahipsiniz. Ama bunu tabii önce orayla ilgili STK kimse, yönetim kimin elinde, belediyenin orada yaptırımı ya da yapacak oldukları nelerdir? Hepimizi etkiler. Sosyal medyaya kısıtlama söz konusu, bunu bir cevabın var mı? Ya <laughs> sosyal kısıtlamaya arkadaşım kısıtlama olmasına gerek yok. Zaten mevcut yasalaşmış ya da yasalaşmamış Mevzuatlar nedeniyle konuşamıyorsun. Konuşsan da birçok troll var. Bu troller şikayet ediyor. Trollerin yanında birçok ortalığı karıştırmak için ben şimdi sosyal bir cenaze habercisiyim. Yani ben fotoğrafçıyım. Ben bir Karasu sevdalısıyım. İnsan, doğa, Karasu'nun yazını kışını seven bir kişiyim ve yaşayan bir kişi olarak hep birlikte ne yapabiliriz? Karasu'muz, Sakarya'mız. Şimdi söyleyeceklerim, söylemeyeceklerim diye ayrılan konular oluyor. Az önceki konumuzun başlığı üzerine konuşuyorum değerli Özkan kardeşimiz. Sosyal medyada kısıtlama söz konusu. Sokak röportajlarının iyi niyetli, kötü niyetli nasıl yapıldığı, o kişi sokak röportajları yapanların özellikle bulunup konuşturduğu, konuşturulduğu birçok konu var. Oradan yola çıkıldığı zaman zaten bir baskı yaşanıyor. Hangi konuda konuşursan konuş. İşte az önce pazar yeriyle ilgili konuşulan konuda konuştuğun zaman ispat delile dönen durumlar oluyor. Ama bunları konuşmamız gerekiyor. Canım sıkkın değil. Canım aslında şuna yarın ilik nakli yapacağız. Ve bu gece karşı taraf iliği bekleyen aile nasılsa biz de Selçuk'la öyleyiz. Biraz aşağı inip ben bir canlı yayın yapayım istedim sizlerle birlikte. Onun heyecanını yaşıyoruz yani Selçuk'la beraber. Kök hücre ekipleri de buradalar. Yarınki sabah gidecek olduğumuzda otelde hep beraberiz. Yarın 6 saat sürecek olan bir ilik nakli serüveni, mutluluğu yaşayacağız. Bir de hani dilin kemiği yok. Konuşurken dikkatli olmam gerekiyor. Bu da ayrı bir süreç. Evet, Selçuk kardeşim öyle bakmış yokum diye bir arama yaptı. İyi yayınlar abicim. Umarım seçim çalışmaları iyi gidiyordur. Selçuk abime selamlar. Seçim çalışmalarını unuttuk. Birçok şeyi unuttum. Bugün sadece Karasu'ya bir mahkemem vardı. O nedenle gittim ve döndüm. İlik nakliyle ilgiliyiz. Atakan Temel. Allah şifa versin inşallah.
Nakilcileri çoğalır. Allah verenden razı olsun demiş. Teşekkür ediyoruz. Atakan kardeşim, senin de evinin, arsanın olduğu yerde Kuzuluk Mahallesi'nde geçmiş olan, daha önce de haberini yapmıştık, yolun sen hakkını istemiştin. Belediye yolu hakkını vermediği konusu olmuştu. Daha sonra sen mahkeme ya da bilirkişi derken bugün artık yolun arsan olduğunu tam anlamıyla çevirmiş olduğunun bilgisine sahibim. Hakkını arayacak tabii ki insanlar. Geldiğimiz zaman bunun haberini de tekrar yapacağız inşallah. Cihan abi, seçime ne kadar var? Seçim Mart'ın 5'inde olacağını açıkladı mevcut başkan İlyas Balcı, büyüğümüz. Mart'ın 5'inde bizi bekleyen bir Esnaf ve Sanatkarlar Odası seçimi var. Bunu da sordunuz diye arada söylemiş olayım. Evet, ben bu duygu düşüncelerimle yeni günümüz hepimize hayırlı olsun. Yeni umutlarla bugün 15 Aralık benim için tanımadığım birinin ama mutluluğunu yaşadığım birinin doğumu olmuş olacak. Yani yeniden hayata tutunması olacak. Bu anları duygusal mahiyette yaşamış olacağım. Oradayız diyor 5 Mart Allah'ın izniyle. Allah razı olsun, teşekkür ediyorum. 5 Mart benim için milat olacak diyebilirim. İnşallah bu seçimi alıp Karasu'da bir STK olarak yaklaşık 2000 üyesi bulunan bir oda olarak neler yapılabileceğini, Karasu'ya nasıl artılar katılabileceğini, esnaf portföyünde, Karasu'nun güzelleşmesinde, sosyalleşmesinde, esnafın birbirine desteğiyle beraber kooperatifleşerek neler yapılabileceğinin plan ve programlarını yapıyorum. İnşallah yönetim kurulu arkadaşlarımızla beraber bu süreci birlikte götüreceğiz. Sizlerin de desteği benim için, bizler için çok önemli. Şimdi değerli kardeşim İlyas Balcı büyüğümüz bizim için değerdir. Kendisi ne zaman uygun görürse o zaman bırakacaktır. Adaydır, değildir. O konuda demokratik hakkımızı kullanıp yola çıkıyoruz ama tabii kendisinden kesinlikle bir saygıda kusur edecek bir kelime ya da bir yorumdan şey yapmayalım. Koltuk sevdası ya da belki hizmet coşkusudur. Bizimkisi sadece bir yarış. Ben de bunu buradan ifade edeyim. Onun için pek bu tür konuşmaları artık yapmama kararı aldım.
Bazen bizim A dediğimiz ya da yapılan yorumlar can sıkıcı yerlere gidebilir. Büyüğümüze de saygısızlık yapmamamız lazım. Şahsen ben esnaflarımızın korkusuz bir karar vererek sandığa geleceklerine, ciddiye alarak seçimi, sandığa gelip oy kullanacaklarını ve biz de sandıktan çıkan kişinin ilçemize seçilen başkan olacağını ve tebrik edeceğiz. Ben şahsım olarak seçime girmeyeceğim, yönetim olarak gireceğim. Yönetim kurulu arkadaşlarımı tebrik edeceğim eğer kazanırsak. Yönetim kurulu arkadaşlarımızın içerisinden de bu çünkü oda seçimleri şöyle olur. Yönetim olarak girilir. Yönetim içinde başkan seçer. Bir isimle çıkılıyordur, bir sözcüyle çıkılıyordur. Benimkisi böyle bir duygu. Karasu'ya ama esnaf konusunda, esnaflarımızın dayanışması konusunda, esnaflarımızın kurum ve kuruluşlar, idari birimler karşısında ezilmemesi, esnafımızın tüketici hakları karşısında ezilmeyecek şekilde bir avukatının olması, yine esnafımıza faydalı olacak olan esnafımıza ait gayrimenkullerin, araba olsun, hasta nakil aracı düşünüyorum, öyle bir durum olsun. Bunları değerlendirmeye aldığımızda esnafımıza ve halkımıza yararlı olacak olan faydaları hep beraber yapmak istiyoruz. Teşekkür ederim Emrah. Demek istediğimiz o. Seçime geldik, geçmiş. Teşekkür ederim Metincim. Yayın donuyor olabilir. O konuda da bir şey diyemeyeceğim. Belki bulunduğum yerdeki internet yok. Olduğum yerde çekiyor iyi. Benim telefondaki internet sonuçta. Evet, teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için, birlikte olduğumuz için. Yarın hepimiz için güzel bir gün olacak inşallah. Şafak doğan güneş diyoruz. İlik naklini Selçuk Öner kardeşimiz yapacak ve ilik hastaya hemen nakli sağlanacak. Biz de bu 5 günlük sürecin mutluluğunu yaşamış olacağız. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. En güzel yarınlar sizlerin olsun. Tekrar Melek kardeşimize Allah'tan rahmet, Berberoğlu ailesine taziyelerimizi iletiyoruz. Ve yine başhekimimiz Celalettin hocamıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Tüm dostlarıma, tüm takipçilerimize de hayırlı geceler. Allah'a emanet olun.